Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese selamlar. Bugün sizlere bayağıdır istenen mobil üzerinden de yüksek sesleri açmayı göstereceğim. Bunun için birkaç yöntem var ama öncelikle yapmamanız gereken yöntemi göstereceğim. Bunu kesinlikle önermiyorum. Hemen şöyle ana ekranıma geldim. P U B G G T, işte Bakti vesaire bir sürü program var böyle. Kesinlikle bunlarla yapmanızı önermiyorum. Şuradan mesela deneysel grafik ses kalitesini arttırın ultra dediğinizde çoğu deneysel olduğu için e, indirmeyecektir. Ama indirenler de var tabi ama bunu kesinlikle önermiyorum. Bunun ban yeme riski var. Kesinlikle var. Gördüğünüz gibi cihazım son derece kalitesiz bir cihaz. Evet, şu anki görüntüyü ben size J yedi Prime üzerinden veriyorum. Yani piyasadaki şu an için kalitesiz cihazlardan bir tanesi. Eskiye nazaran şu an çok güzel cihazlar çıktı. Gördüğünüz gibi ses sekmesinde aşırı yükseğe tıkladığımda bu özellik yakında cihazınızda kullanılabilir olacak diyor. Yani aslında bu cihazınız ne olursa olsun grafikler gibi bunu da yüksek aşırı yükseğe aldırmıyor. Bunun yapımını göstereceğim. Çok kısa, uzatmadan lafı. Diğer videolarımda verdiğim ses arttırma dosyasını aynı video üzerine ekleyeceğim. Buradan Google Drive'a giriyoruz. Genelde Google Drive işlevsel, daha işlevsel oluyor. Buradan indiriyoruz. Dosyamızı indiriyoruz. Dosyamız iniyor. Bu sıfır on sekiz güncellemesi için gerekli. Eğer on dokuz güncellemesi gel gelirse aynı dosyayı diğer videolara da yükleyip, yani bu sorun sürekli olan bir sorun olduğu için burada da devam ettireceğim. Şöyle S file explorer A P K yazıyoruz. Diğer videomuzda da aynı şeyi yapmıştık. Buradan en son versiyonu deyip indirebiliriz. Ben de şu an kurulu. Buradan en son versiyon deyin. İndire tıklayın. Buradan indir dedik. Yani klasörümüz burada A P K olarak çıktı. Bu mevcut uygulamaya bir güne yüklemek istiyorum. Mevcut yükle diyoruz. Zaten kısa sürede kuruluyor. Sürekli kullanılan bir uygulama bu. Google Play'den indirmeye kesinlikle kalkışmayın. Bunun muadili dosya yöneticileri var ama en güzeli bu. Diğerlerini kesinlikle önermiyorum. Bunda hem dosya yöneticisi hem de dosya açıcı program. O yüzden bunu tercih ediyoruz. Uygulamamızı açıyoruz. Şimdi burası çok önemli. Eğer oyununuzu dahili depolamaya kurmuşsanız dahili depolamaya, eğer bir hafıza kartını taşımışsanız hafıza kartını harici depolamaya tıklamanız gerekiyor. Bunu da şöyle öğrenebilirsiniz. Şuradan ayarlara geliyorsunuz. Uygulamalar, P U B G Mobile'e tıklıyorsunuz. Burada depolama kısmında cihaz hafızası diyor. Eğer değiştir deyip S D kartı taşıdıysanız S file Explorer'da hariciden gitmeniz gerekecek. Aynı klasörler orada da var çünkü. O yüzden işte ben buraya kopyaladım da vesaire bulamadım da demeyin. Efendime söyleyeyim. İlk olarak indirdiğimiz A P K dosyasını kurduk. Ardından Res Audio, benim size linkte vereceğim dosya buraya download klasörüne inecektir. Şöyle basık tutuyoruz. Kopyala diyoruz.
Pencereye tıkladım, ana ekran. Buradan bakın, burada download kısmı çok önemliydi. Yani biz, e, telefonunuz nereye indirme yapıyorsa o klasöre gideceksiniz. Oradan kopyalama yapacaksınız. Ardından oyun nerede kuruluysa oraya gidiyorum. Ben şu an dahiliye kurdum. Her, çoğu kişinin dahilde olduğu için, çoğu kişi taşımayı bilmediği için dahiliye kurdum. Dahiliye tıklıyorum. Android'e tıklıyorum. Tekrar yine aynı yollar geçerli. Diğeriyle aynı. Hiçbir fark yok emülatörle. Data. Tek fark o download kısmındaydı. Data. Bakın burada simgeler görünüyor. Com Tencent I G klasörüne geliyorum. Files klasörüne, U dört Game klasörüne, Shadow Tracker, Shadow Tracker, Saved klasörüne geliyorum. Pax'ta burada oyunun klasörü Pax. Burada ses dosyaları ve güncellemeler mevcut. Buraya yapıştır diyorum dosyamı. Evet, dosyam buraya geldi. Şu an bu dosya burada ama oyunum benim görmüyor. Bu dosyanın burada olduğunu görmüyor. O yüzden çok kısa bir ayar daha yapacağım. Şuradan geri tuşuna basıyorum. Burada bakın Pax'ın bir Pax'tan bir geri çıktım. Pax'ın konfigürasyon kısmına geldim. Android'e tıkladım. Other Settings ini. Buna bir kere basıyorum. S metin düzenleyici ile açmam gerekiyor. Eğer siz yanlışlıkla şunlardan birine tıklamışsanız bazen oluyor. Her zaman diyorum ben buna. Evet bakın. Neyse orayı da anlatacağım. Buradaki ikiye, buradaki düzenleye tıklayıp buradaki biri özür diliyorum. Düzenleye tıkladım. Düzenleye tıklayıp ikiye bastım. Buradan kaydet diyorum. Geri tuşundan sizde neyse artık geri çıkıyorum. Artık e, oyun klasörümün iki yani aşırı yüksek olduğu komutunu vermiş oldum buradan. Şimdi oyunumu kapatıyorum. Tekrar açacağım. Evet, oyunumuz açıldı. Ben bakıyorum. Ses kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir şeye tıklamadan aşırı yüksek oldu. Kendi orijinal dosyasını koydum. Ee, orijinal ayarını yaptım. Herhangi bir ban yeme riski yok. Herhangi üçüncü parti bir uygulama kullanmadığımız için herhangi bir ban riski de o taşımamaktadır. Bu yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Diğer bir husus da birkaç arkadaşta gördüm aynı hatayı. Eğer buradayken bakın eğer buradayken Other Settings ini'yi herhangi bir başka bir programla açmaya çalışıyorsanız siz de hata verecektir ve düzenleme yapamayacaksınızdır. Bunun için de ne yapıyoruz? Çok basit bir çözümümüz var. Buna basık tuttum. Diğere tıkladım.
Farklı aça tıklıyorum. Ve eğer ne yaptıysanız şuradan varsayılanı temizle dediğinizde tekrar bunu açmaya çalıştığında size hangi programla açması gerektiğini soracaktır. Böylece de bu sorunun önüne geçmiş olacaksınız. Evet, sizlerle birlikte uzun zamandır istenen aşırı yüksek ses videosunun mobile kısmını çektik. Emülatör kısmını daha önce de yayınlamıştım. Bu mobiller için, mobile sürümü için geçerlidir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.